Selam dostlar. Evet, ulan sonunda geldi. Evet, testnet. Ee, son iki haftadır airdrop, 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 airdrop derken artık bu airdropları almak için tekrar biraz testnetlere dönmek gerekir. Bugün elimizde nasıl ne var derseniz menüde e, B T C Layer ikileri, bu ara çok B T C Layer iki testnetleri var arkadaşlar. Tabi hangisi para edecek, hangisi etmeyecek vesaire tabii hiçbirimiz bilmiyoruz şimdiden. E, ama e, yaparak bunları test ederek finalinde öğrenebileceğiz. Bunu da galiba bana Telegram'dan bir dostumuz, arkadaşımız attı. Kim, Batuhan mı? Biri attı ama şu an ismini unuttum. Neyse. Siz de sağ olun, oradan güzel projeler atıyorsunuz. Hocam şuna da bir, bir bak, şuna bir bak falan filan diye. Ee, bunu beğendim. Gayet güzel, basit, yapması da kolay bir testnet. Hemen hatta direkt testnet'e geçelim. Fazla da uzatmaya gerek yok arkadaşlar. E, mutlaka ka-, katılın denilecek testnetlerden. Hani finalinde bir cacık olmaya da bilir, olabilir ama yapmadan bilemeyeceğiz hiçbir zaman. Burada zaten yazıyor Bitcoin staking işte on Ethereum ağında falan filan gibi gibi burada ana sayfasında bilgileri var arkadaşlar. Şimdi ben hemen testnet kısmına geçeyim. Şimdi burası testnet ağı arkadaşlar, arka taraftaki. Buraya e, Holesky, e, birkaç video önce anlatmıştım bu Holesky ağını. Ethereum'un işte test, e, testnet'i sepeliyor gibi. Dolayısıyla zaten gerçek parayla işlemler yapmıyoruz. Test tokenleriyle işlemler yapıyoruz. E, bu siteye geldiğinizde e, MetaMask'ınızı diyorsunuz ki kardeş bir beni Holesky'ye bir gönderir misiniz diyorsunuz. O da bir soruyor. Tamam diyor, gönderdim ettim falan filan. Şimdi buraya ilk cüzdanınızı bağladığınızda yapmanız gereken e, tabii ki klasik işlem var. Ne? Faucet. Faucet'e geliyorsunuz. Bakın buraya Holesky Ethereum'u da koymuşlar. Hatta ben geçen aldım ama bakalım verecek mi? Bir tıklayalım. Error bana vermedi. Belki de e, bu çalışmıyor da olabilir ama birkaç video önce zaten Holesky Ethereum ile ilgili nasıl alacağınızla ilgili ben yazmıştım. Ha, gerçi burada transfer successful dedi ama belki de göndermiştir. Ama sizin için en önemlisi şunu alabilmek. Get e, V B T C, yani e, Bitcoin'in Ethereum ağındaki hali bu. E, buna da basıyorsunuz arkadaşlar. You can only one per day. Ha, ben aldığım için şu an vermediğini söylüyor. Okey, tamam. Siz bastığınızda büyük ihtimalle alabileceksiniz. Bu iki e, geldiniz testnet e, tokenlerini aldınız. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şurada stake kısmı var. Çok basit zaten yapılacak e, işlemler. Şuraya bastığınızda arkadaşlar tekrar göstereyim bakın. E, gerçi dashboard'a gelelim. Dashboard'da ne yaptınız, ne ettiniz, kaç tane yaptınız? Bakın ben zaten sıfır nokta beş tane yatırmıştım. Burada da biriken puanlarım var gördüğünüz gibi. Bu puanlar işte falan filan klasik ileride e, bir airdrop'a dönme muhabbeti olabilir. O yüzden geliyorsunuz. Şimdi şu ortadaki bakın daha sonra yalnız bu testnet güncellenebilir. Şu an sadece V B T C koyabiliyoruz. Onun faucetini vermişler. Yarın buralar açılabilir. Başka tokenler gelebilir. Bunun testnetini artık bir dahasını çekmem. Ee, siz takibe alırsınız. Yeni gelen şeyleri de bana da bildirirseniz ben de yaparım. Şu an sadece e, Bitcoin burayı stake edebiliyorsunuz. Onların gönderdiği. Geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Ben de zaten cüzdanda bir tane gönderiyorlar. Ben sıfır ellisini zaten daha önce yatırmıştım. Ne kalmış? sıfır otuz dokuz kalmış. E tamam diyorum kardeş, sana al bir sıfır E, iki daha yatıralım e, diyorum. Deposit kısmı burada gördüğünüz gibi. Deposit'e basıyorum. Error bilmem ne falan ne. E, during approval or deposit. Ulan dangalak, deposit ediyoruz işte. Al tamam, sıfır üç al. Al. Al deposit. Ha, önce approve ver diyor. Oğlum versene approve. Ulan az önce çalışan testnet şu an hata veriyor. Bir sayfayı ben bir yenileyim. Kardeş hadi hadi vakit kaybı yapma. Tamam oğlum, hadi al üç nokta otuz dokuzunu al. Hepsini al. Approve'a basıyorum. Hala hata veriyor. Şu an bir saniye bir videoyu durdurayım. Bir cüzdanı kapatıp açayım falan. Böyle aptallıklar olabiliyor. Bunlar testnet biliyorsunuz. Normal. Yani dostlar uğraştım biraz fakat değişen bir şey olmadı. Herhalde şu an sitede bir sıkıntı var. Ama artık ben videoya başladım. Çekeyim. Siz belki videoyu izlerken e, düzeltmiş olurlar. Zaten gördüğünüz gibi ben daha önce stake edebilmiştim buraya ama enteresan. Neyse, e, yapacağınız işlemi tekrar göstereyim ben size. Şuradan stake kısmına gelip e, buradan da gördüğünüz gibi e, şuraya tıklıyorsunuz ve elinizde ne varsa buraya ekleyin. Ya da işte bir tık azını da ekleyebilirsiniz. sıfır nokta iki. Ben şu an mesela bakın approve'a basıyorum. Bende bir e, hata veriyor. Error veriyor. E, saçmalık, hani hepsini de koy desem, e, az da koysam sıfır nokta dur bakayım, hiç onu denemedim. Acaba bir havuzu var da o mu doldu? Approve diyelim. Yok, onlarla bir alakası yok. Ben geçen yaptığımda sıfır nokta altı yazdığımda olmuştu. Bir sıkıntısı yoktu. E, şu an yaptırtmıyor. Büyük ihtimalle yarın öbür gün siz yaparken önce bir onay vereceksiniz. Daha sonra burada bu e, deposit te dönecek. Deposit'e döndüğünde de bastığınızda tekrar MetaMask'tan onayladığınızda buraya yatırmış olacaksınız. Bir de unstake'i deneyelim bakalım o çalışıyor mu? Mesela zaten onu da kullanın mutlaka. Ben sıfır nokta altı e, deposit etmiştim. sıfır birini bir unstake yapmaya çalışayım. Ha, unstake'te sorun yok. Evet, deposit kısmında sorun var büyük ihtimalle. Tamam. Holesky ağında olduğunu unutmayın. Bakın yine Holesky ağında. Yatırdığımın işte sıfır nokta altı yatırmıştım. sıfır nokta bir e, Bitcoin'i geri çekiyorum. Onaylaya basıyorum. İşte bekleyin diyor. Yapıyoruz bu işlemleri falan filan diyor. E, aslında testnet'te yapılacak iş bu. İşte ara ara burayı kullanın. Hani birazını çekin, birazını tekrar yükleyin. Evet, bakın şu an e, başarılı dedi. Hatta bana da buraya bir gün verdi. yetmiş bir saat sonra. Oha, ne kaç gün? dört gün mü? Bir hafta mı? Kaç günden? üç gün dört gün sonra açıyorsun. Okey. Ebesinin nikahı. O, ha, aslında geri çekmeden şuradan re, re deposit kısmı var arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Unstaking'e başlamış olsa da maksat butonu kullanmak. Ee, ben mesela diyorum ki şimdi sıfır biri kardeşim ben vazgeçtim ya, al geri diyorum. Büyük ihtimalle şu an o sıfır bir iptal olup tekrar öbür tarafa eklenecektir. İşte maksat işlem kasmak. Bunu da yapın. Daha sonra şurada e, withdraw kısmını kullanırsınız. Bakalım yapacak mı o işlem, o işlem olması lazım. Ekliyor musun buraya dayı, bacanağım? Hadi yaparsın. Hadi aslansın. Hadi bakalım.
Hadi koç. Evet, oldu. Gördüğünüz gibi e, geri çekmeyi iptal etmiş oldum. E o zaman bir daha maksat işlem yapalım. Bir daha unstake yapayım bir kısmını, sıfır nokta ikisini. Bunu bu testnette kendiniz uğraşırsınız. Hani diğerlerinden bir farkı yok. İşte al gülüm ver gülüm yapacaksınız. Validatör kısmı şu an kapalı. E, buraya da daha sonra gelecek diyor. Dolayısıyla bu testnet gelişebilir. Daha fazla şeyler eklenebilir. E, ana ekranınıza geldiğinizde de zaten bir özetiniz var. Burada kazandığınız puanlar var. Neyi var derseniz bunların başka Twitter'ları var. Şu anda gördüğünüz gibi neredeyse early, yani erkenciyiz e, sayılabilecek sayıda insan takip ediyor. Yarın öbür gün e, sayılar artacaktır büyük ihtimalle. Zaten burada da testnet'in on bir işte Nisan'da açıldığını falan söylemişler. Daha birkaç gün oldu açılalı. E, burada doküman dosyaları var. Okumak isteyen arkadaşlara burayı da koyarım. Heh, ne yapacaksınız? Tabii ki amelasyon görevi olmadan olur mu? Hatta ben seni follow'a da alayım. E, bunların bir Galxe'si de var gördüğünüz gibi. Oradan da şu an için daha çok da kişi yok. Yani iki bin kişi falan takip ediyor. Gerçi üç bin kişi görev yapmış ama nasıl oluyorsa. İçine girdiğinizde şuradaki görevin, e, zaten basit görevler. Discord'a katıl, tweetle işte şu, şu sayfalara git falan filan gibi gibi, e, şeyler koymuşlar. Bunların hepsini yaptığınızda şunu veriyor. Ne veriyor? Whole Funny Testnet. O atı veriyor. Arbitrum ağı diyor. Demek ki buradan herhalde bir, e, ufak bir fee alıyor olabilir Arbitrum ağındaysa. Bilmiyorum, almıyor da olabilir. Şimdi hatırlamıyorum, ben yapalı biraz zaman oldu. Ama alsa da fee zaten sıfır nokta sıfır bir cent falan, e, Arbitrum'un güzelliği. Dediğim gibi bunları tekrar göstereyim. Bu-, burası var. Başka da Discord'una katılırsınız. Ben linklerini olmazsa videonun altına zaten koyarım. Son videoyu kapatmadan tekrar şu stake işlemini bir deneyeyim. Belki de dediğim gibi havuzları vardır. O havuz dolmuştur ama yarın öbür gün tekrar açarlar siz yaparken de. İyi yok. Approval of deposit yapamıyorsunuz. Şu an hata alıyor. Bakın ben sıfır ikiyi de çekmiştim. E, yetmiş bir saat sonra çekilecek diyor havuzdan, bilginiz olsun. Şimdilik bu testnetle ilgili, e, bilgiler bu kadar. Yarın öbür gün bir gelişme olursa dediğim gibi siz de bana, ben de size haber vermeye çalışırım. Daha çok bilgileri Twitter'dan da atmaya çalışıyorum. Hatta Twitter sayfamı da tekrar göstereyim. Oradan takip ederseniz mesela illa testnet olmak zorunda değil. Az önce daha Base ağıyla ilgili bir tane mint yapmanızı önerdim. Yani önerdim derken kendim yaparken size de bilgi verdim. Hem ben Base'den hem de Zora'dan bir airdrop beklediğim için ara ara böyle güzel, e, enteresan N F T'leri, ikisini birden ilgilendiren N F T'leri kendim mintliyorum. Buraya mesela linkini koydum. Burada işte zaten testnetlerle ilgili bilgiler, GALXE görevleri gelirse onları paylaşmacalar falan filan gibi gibi e, YouTube'a koyduklarımdan fazlası Twitter sayfasında yer alıyor. Ya da Twitter'da bakın şurada şey var. Telegram kanalı var duyuru diye. Oraya da gelebilirsiniz. İkisini de paylaşıyorum. Twitter kullanmıyorsanız, e, Telegram kullanıyorsanız oradan da bakabilirsiniz. Ama buradan da beni takip edebilirsiniz. Kripto Escobar sıfır diye dostlar. O halde bu videoluk da bu kadar olsun. E, ilerleyen yani bu hafta testnetlere akarız. Birikenler var. E, çekmeye ben de katılmaya devam edeceğim. Tekrar haberleşiriz. Güzel airdroplar da gelmeye devam ederse tabii ki onların da bilgisini vermeye devam edeceğim dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.